Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlerle birlikte Bitcoin'in fiyatına ufak bir göz atacağız. Daha sonrasında ayrıntı olarak altcoin'leri inceleyeceğiz. Ee, daha çok altcoin'ler hakkında konuştuğum, birkaç tane altcoin'de güzel fırsatlar gördüğüm bir video olacak. Ee, öncelikle Bitcoin'de burada kırk dört bin yüz yani Fibonacci altmış bir sekizin destek konumunun üstünde hareket ediyoruz. Bu çok güzel bir haber. Burada uzun bir süredir duruyoruz ve tutunmuş gibi gözüküyor Bitcoin. Önümüzdeki hafta içerisinde global borsaların da açılmasıyla birlikte Bitcoin'e çok daha fazla miktarlarda girişler görebiliriz. Ee, buradaki iki Mart'taki ve yedi Şubat'taki hem Şubat ayının başında hem de Mart ayının başında denediğimiz kırk dört bin direncindeki, e, hareketten farklı bir hareket sergilediğimizi siz de görüyorsunuzdur. E, önceki yükselişlerde yukarı yönlü bir hareket edip direkt aşağı düşmüştük. Daha sonrasında bir kez daha deneyip tekrar aşağı düşmüştük. E, bu böyle tekrarlandı. En son Mart ayının başlarında tekrar e, kırk dört bin denendi ama bu sefer çok ivmeli bir yükseliş oldu. Yukarı yönlü sert bir atakla denemiştik burayı. E, burada tutunamayıp aşağı yönlü satış yemiştik. E, bu sefer biraz daha farklı. Hem kademe kademe bir yükseliş söz konusu hem de uzun bir süredir burada tutunmaya devam ediyoruz. Çarptığı gibi kırk dört bin yüz bantlarına e, alımlar görüyoruz arkadaşlar. Alımlar yapılıyor. E, bu da altla, altlarda, alt bölgelerde ciddi alım taleplerinin olduğunu bizlere gösteriyor. Bitcoin'i daha ayrıntılı olarak akşam sekizdeki videomuzda zaten inceleyeceğiz. Abone ol butonuna tıklayıp zilleri açmayı unutmayın o yüzden. Geçelim biz altcoin'lere. Şimdi ilk olarak Sol hakkında konuşmak istiyorum. Sol bayağıdır sessiz de, e, sonunda güzel bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Öncelikle Adam and Eve dediğimiz bir formasyon var. E, burada şu şekilde çizebileceğimiz bu formasyon arkadaşlar kırılım noktası yüz iki doksanlar gibi gözüküyor. Yani formasyonu bir kenara bırakırsak aslında burada destek ve direnç noktalarına baz alırsak e, yüz üç bantlarında ciddi bir direncimiz var. Bunun dışında doksan dokuz seksen bantlarında da ciddi bir destek noktamız var. Burayı kırması Bitcoin'in, e, pardon Solana'nın burayı kırması çok iyi oldu. E, bu bant içerisinde hareket ettiğimiz sürece bir sıkıntı yok aşağı düşmedikçe. Şu anda Sol e, stoplu olarak yani doksan dokuz seksenin altına stop koyulacak şekilde bu noktadan değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Bu sebeple bu videoyu yapıyorum. Ee, arkadaşlar kesin net bir şekilde kırk dördü sert bir şekilde kırdık, artık full boğayız diyebileceğimiz bir durumda değiliz şu anda. Bu sebeple işlemlerinizde lütfen yüksek kaldıraç açmayın. Lütfen dikkatli hareket edin. Ee, mümkün olduğu kadar spot işlemleri tercih etmeye çalışın. Ee, evet çok büyük bir fırsat gördünüz, gözünüze çok yattı. Çok ufak miktarlarda kaldıraçlar açarak da e, kısa vade işlemler yapabilirsiniz ama hala daha kısa vadeli işlemlerin riskli olduğu bir bölgede hareket ettiğimizi de söylemem gerekiyor.
yüz üç bantları burada kırılması bizler için büyük önem arz edecektir. Bunun dışında düşen trende bakarsanız e, Sol'ün en başından beri tepe noktasından A T H'ından beri gelen düşen trendin kırılım noktasına yavaş yavaş yaklaştığını görüyorsunuz. E, bu kırılım noktası yüz altı civarlarından geçiyor şu anda. yüz altı yüz sekiz arasından. E, tabi zaman geçtikçe aş-, aşağı düştüğü için önümüzdeki hafta içinde, e, yüz iki yüz üç bandının kırılımı yüksek ihtimalle buradaki direnci de kıracaktır. Bu sebeple Sol'de büyük bir yükseliş görme şansımız var. Bir sonraki altcoin'e geçelim arkadaşlar. A V. A V diye de okunuyor. A V diye de söyleyenler var. Ee, burada önemli bir destek noktasını, direnç noktasını kırıp bunu desteğe dönüştürdük. Aslında büyük önem arz eden durum bu. Baktığınız zaman yüz elli dokuz bantlarında çok önemli bir destek noktası var A V'nin ve ciddi bir fiyat düşüşü görüyorsunuz. Genelde ortalama hareket ettiği konum A V'nin dört yüz kırk dolarla, hemen şunu da belirtelim. dört yüz kırk iki ile dört yüz kırk sekiz ile üç yüz arasındaki bu bölge A V'nin ortalama genel dolaştığı fiyatlardı eskiden. Şu anda bunun çok çok aşağısında yüz altmış iki seviyelerindeyiz. Ee, ve önemli yüz elli dokuz direncini kırdık. Bu sebeple üç yüz dolar bantlarına bir yürüme potansiyeli A V için, e, masada. Kısa vade veya orta vade, uzun vade bu kişinin kendi fikrine kalmış. Ama kısa vade işlemler için konuşacak olursak yüz elli dokuz sekiz burada hem M A L'in de destek noktası olduğu için birazcık alt kısmına yüz elli beş bantlarına stop koyulabilir. E, çünkü hani buradan eğer piyasa döndü diye herkes düşünürken birden ters atak yaparsa piyasa, e, aşağı yönlü düşüşten edinilebilecek minimum zarar etmek için stoplu ilerlemekte fayda var. Ee, önceki düşüşlerde Bitcoin otuz yedi bine düştüğü zaman topladığımız coinlerde stop yok bildiğiniz gibi. Onlar daha orta ve uzun vade. Onları biz, e, olası Bitcoin ve altcoin rallisi için topladık. Ama kısa vadede de bazı fırsatlar geliyor. Sol'de paylaştığım gibi, Ave'de paylaştığım gibi. Bunlar içinse arkadaşlar takip etmemiz gereken sistem stoplu sistemdir. Mana'ya gelelim. Mana'da durumlar nasılmış? Mana'da, e, bir Golden Cross gerçekleşiyor şu anda. Bu Golden Cross'u takip edecek olursak burayı destek konumu olarak kendimize belirleyebiliriz. E, aynı zamanda yatayda da desteklerimiz var. Çok çok kuvvetli destek olduğu söylenemez ama, e, yine destek görevi görecektir. Büyük destek konumu buradaki yükselen trende olacaktır arkadaşlar Mana'nın. Bu yükselen trende tekrar temas gelmesi durumunda, e, trend altına stop koyularak ilerlenebilir. Bunun dışında bir de düşen trendi var. Yani baktığınız zaman burada daralan bir üçgen söz konusu. Bu üçgenin kırılımını takip edeceğiz ee, biz Mana'da. Bu üçgen kırıldığı zaman ufak bir hareket üç on bantlarına gelme olasılığı çok yüksek. Yani böyle kademe kademe önümüzdeki hafta içerisinde sakin gidip daha sonrasında birden atak yaptığını görebiliriz. Tıpkı benzeri nerede gerçekleşti bunu? Sandbox'ta. Yine kardeşi gibi, abisi gibi düşünün. Ee, çok yakın projeler birbirlerine. Yine Sandbox'ta benzer bir durum gerçekleşti. Sandbox'ta burada güzel bir kırılım yaptı. Kırılımın sonrasında da hatta bu Sandbox'ta kısa vadeli hareketten, şu yukarı olan hareketten, e, ben kanalda paylaşmıştım önceki videolarda. E, Sol ve Sand'de Burada da Mana için de benzer durumların gerçekleşmesi çok olası gözüküyor. Bu sebeple Mana'yı da yakın takip listesine aldım. Sol ve A V'de şu anda e, fırsat gözüküyor gibi. Mana ise, Mana'da ise birkaç gün sonra belki e, gelecek gibi duruyor. Bu yüzden yakın takibe almakta fayda var. Evet arkadaşlar, vadeli işlemlerimde kullandığım QuantFury'de gerçek zamanlı spot fiyatlar üzerinden hiçbir işlem ücreti veya komisyon ödemeden sıfır komisyonla sıfır işlem ücretiyle hem kriptolar hem hisse senetleri hem vadeler hem de E T F'ler üzerinde işlemler gerçekleştiriyorum. Uzun süredir kullandım kendim bizzat ve deneyimledim. Uzunca bir süre işlemler açtım. Şu anda deneyimlediğim en iyi platform olduğunu sizlere gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Açıklamalar kısmındaki linklerden sizler de göz atabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Memnun kalacağınızı garanti ediyorum. Bunun dışında arkadaşlar Play Store, App Store ve App Gallery'den indirebilirsiniz uygulamayı. Kayıt olurken akademi kodunu kullanmayı, büyük harflerle akademi kodunu kullanmayı unutmayın. Bu sayede beş dolar ile iki yüz elli dolar arasında rastgele bir kripto veya hisse senedi kazanıyorsunuz ödül olarak. Bu ödülü kullanabilmek için en az elli dolarlık likidite eklemeniz gerekiyor siteye ve çekmek için de doksan gün beklemeniz gerekiyor. Onun da uyarısını yapayım. Her türlü sorunuz, e, kafanıza takılan bir problem olduğunda da yedi yirmi dört Türkçe desteğe, e, yazarak kafanızdaki bu soru işaretlerini giderebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yorumlar kısmına bana bırakmış olduğunuz altcoin'leri, e, analiz edelim. İlk olarak Matic'le konuşacağım. Matic'te üç bir otuz ile arkadaşlar bir kırk bir arasındaki bölge e, alım konumumuz bizim. Hatırlarsanız Matic'in biraz daha fiyatı, e, yüksekte kaldığı için çok yüklü miktarlarda Matic almamıştım. Bunu da hatırlatayım. Daha sonrasında, e, burada düşen trendin kırılımıyla birlikte Matic'te bir hareket başladı yukarı yönlü. Burada hareketli ortalamalar destek takip, takip edilebilir. İlk konumda yani bir elli beş ile, e, bir kırk sekiz konumu destek olarak kabul edilebilir ama burada belirttiğim dikdörtgen alan yani bir otuz ile bir kırk bir arasındaki bölge asıl destek konumudur Matic'in. E, bunun dışında direnç konumunun ise birazcık uzakta kaldığını görüyoruz. iki dolar bantlarına kadar, e, sağlam bir direnç yok önünde. Yani bu iki anlama geliyor. Birincisi satış için her yerden satış yiyebilir demek oluyor. Bir diğeri ise iki sıfır üçe kadar önünde çok ciddi bir engel yok anlamına geliyor. Burada Matic'i de takip etmekte fayda var. Ee, biz zaten düştüğü zaman al-, aldığımız için şu anda elimde tutuyorum ben. iki sıfır üçten itibaren satmaya başlayabilirim. Henüz karar vermedim. Arkadaşlar böyle her coin'de şu fiyattan satılır, bu fiyatta satılır diye bir durum söz konusu değil. Çünkü Bitcoin'e bağlı. Eğer, e, o zaman piyasa çok iyiyse, çok yerinde gidiyorsa, Bitcoin çok güzel hareket ediyorsa boşu boşuna, e, alt fiyatlarda satmanın bir anlamı yok. E, riskli durum gördüğümüz zaman çıkarız ya da Bitcoin'de artık dönüşüm sinyalleri, düşüş sinyalleri gördüğümüz zaman altcoin'lerden çıkarız. Bunun dışında şu, e, örneğin mesela Matic'te hedef iki sıfır üç diyorum mesela size diyelim. iki sıfır üçe geldiği zaman, yani Bitcoin işler çok yolundaysa Bitcoin'de boşu boşuna iki sıfır üçten satış vermenin anlamı yok. Ama e, Matic iki sıfır üçe geldiğinde Bitcoin'de de yavaş yavaş düşmeye başlıyorsa, düşüş sinyalleri daha hakimse ya da düzeltme yapacaksa e, burada kar alınabilir. E, umarım aradaki farkı anlamışsınızdır. Şimdilik durumlar böyle. Akşamki videoda görüşmek üzere. Orada Bitcoin hakkında ve e, global piyasalar hakkında daha ayrıntılı konuşacağız. Bildiğiniz gibi e, gece ikiden itibaren Nasdaq e, U S yüz verisi açılıyor. Daha sonrasında da yarın e, dört buçukta da Amerika borsaları açılıyor. Bunun hakkında da konuşup Bitcoin'e bunun nasıl yansıyacağını biraz da haberleri incelediğimiz e, bir videomuz olacak. Akşam sekizdeki video. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.